Resulullah Aleyhisselam kabir azabı neyden oluşur diyor biliyor musunuz? Burayı iyi dinleyin. Beyler, hanımlar, Resulullah Aleyhisselam kabir azabının en çok getirisi olan kötülükten bahsediyor. O ne biliyor musunuz? İdrar sıçrantısı. Çamaşırlarınızın temiz olmaması. Beylere söylüyorum, ayakta idrarınızı yapmanız. İstibra ve istinca meseleleri vardır. Ne demek istibra? İstibra küçük abdestten temizlemek. Yani şöyle, son akıntıdan kurtulmak. İstibra yürümek. İstibra öksürmek. İstibra pamuk. Yani şöyle söyleyeyim, birçoğunuz abdestsiz namaz kılıyorsunuz beyler. Nasıl hocam? Tuvalete giriyorsun, çıkar çıkmaz abdest alıyorsun. Beklemiyorsun. İstibra bu demek işte. Son damladan kurtulmak. Hanımefendiler de dikkat etmiyor. Bunlara dikkat etmediğiniz için de kabir azabı çok olacakmış. Dikkat edin diye söylüyorum. Tamam?